Selamünaleyküm arkadaşlar. 4 farklı araçla sizlerle bugün sohbet muhabbet drift eşliğinde video çekeceğiz. Yanımda Emre var, Golf 7.5 arıyla sert bir ar. Hoş geldin Emre. <clears throat>
Hoş buldum abim. Dolar bildin.
Devo'da bu arada S2000 var ve üçlü jant. Sende de S2000 varsa bende de S2000 var dedi. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Veriyoruz mu hakkını?
Vereceğiz. Ben de sedef sarısı V1 jant lipsiz bir S2000 var tenteli. Dedi ki bu arada siz S2000'siniz. Ben de Emre'yi yalnız bırakmayacağım. Ben de polomla geliyorum dedi. O da süt beyaz polosunu aldı geldi. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hadi ufaktan geçelim videomuza. Buyurun.
Bak ya nasıl geliyor arkadan ya.
Devo'yu aynamdan bir izliyorum.
Korku sanıyor musun?
Ahmet abiye bak ya nasıl geliyor.
Vuracağım mı sanıyorsun?
Severiz. İleriden sağdan girin.
Budurma ya Lilo ya.
İleriden sağ mı?
Aynen. Hayat nasıl gençler?
Hayat iyi abi.
Mükemmel abi.
İşler de güzel.
İyi, manitler de iyi.
Abi vallahi iyi ya. Allah şükürler olsun.
İnşallah bizim de iyi olacak.
İnşallah abi inşallah.
İnşallah abim cümlemizdir.
Amin.
Biz kapkaççılıktan gitmezsek hayat her zaman güzel olacak inşallah.
Bir şey olmaz ya. Ben de gaz şey yalan.
<clears throat> Ha ne? Ha yani şey derken yani serbest meslek.
Aha, ne? Yani serbest meslek yapıyoruz yani.
Diyorsunuz.
Hepimiz serbest meslekteyiz.
Tabii yani bazılarının yani böyle serbest mesleki farklı yani farklı oluyor.
Yoksa böyle makineler nereden alacağız?
Tabii abi ya.
Yani abi.
Hangi memur böyle araba aranıyor?
Yani abi.
Bak ya illa el frenini çektirecek bana.
Çek kardeşim. Yakışır.
Ya dur bekleyin bekleyin hakkını veriyor.
Çekeceğim zaten. <laughs> Hadi verin hakkını.
Ahmet abi iyi hakkını veriyorsun ha.
Nazar değdireceksin kardeşim, dur.
Devam.
Araba sardı, araba sardı abi.
Yok mu benim önüme geçecek ya? Hep biz mi önden gideceğiz?
Bak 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 nasıl geliyor.
Araba durmuyor ki. Vay vay Ahmet abi nasıl giriyorsun oraya ya? Aklımız gitti.
Aklınızı alırım.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Düşme Ahmet, düşme.
Şimdi Ahmet abinin aklını alacağım ne olmayacak ya. Abim çünkü.
Burada bir el freni patlatırım ben ha. Ay, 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 bir şey yok bir şey yok.
Ya tam yan koyacaktım.
Adam el freni patlatacağım diye arabayı mahvetti ya.
Yok ya bir şey yok böyle.
Elbise halatı mı koptu acaba?
Ucuz yani ucundan tutarsın ya bazen.
Plakasını görüyorsunuz, almayın bu arabayı.
Arkadaşlar.
Job 99.
<laughs> Şey saray paket.
Asıl siz kendinize bakın. Her köşede yanlamış araba mı alınır? Onu satarsanız elinizde kalır.
Yalan ben yanlamıyorum. Arabaya gaz verince arabanın arkası atıyor sadece.
Neden anlamak istemiyorsun bebeğim?
<laughs> Benim araba tertemiz.
Aile arabası.
Senin araba dört defa motor yemiştir. Sen ne temiz o araba.
Şey, sandık motor var mı?
Olmaz mı?
Bir de arabayı temiz diyor. O araba en az 4 defa motor yemiştir ha.
Sağ sol.
Sağ.
Sağdan girdim.
Burası kapalıymış ya. Şey ileriden dönelim ya.
Nereden dönmek yok bizde.
Nakliyat varmış.
Bizde R yok. Ahmet'e durum. Şimdi lastikler biter. Abi dur fazla yanlama, lastikler biter ya. Ahmet abi için lastikler feda olsun da. Lastiği bitirecek adam ya.
Şimdi şurada bir hareket yapacağım. Olay.
Adam hakkını verenlerden bugün.
Düşmeden oturmam yok.
Bak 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 arkaya arkaya giriyor bak. Bak ya illa diyor ki <clears throat>
Ferdi kayıtlı.
Hı.
Sıkılıyoruz ya. Sürekli de yavaş kullanılmaz.
Gelin piste çıkalım.
Kalk.
Orayı süre şov yapıyor ya.
Tabii el freni yani candır. Hayat kurtarır.
Biz de 1-2-3 sardırıyoruz.
Tabii.
Bizde de sarıyor biraz. Gaz verince sarıyor bizde de yani.
Bak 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 nasıl bak el frenini görüyor.
Oo, dur oğlum bana vurma da herifleri çekiyor.
Böyle hop bak ya.
<laughs> Alırım aklını önüne.
Piste kapışacak var mı ya?
Eski bin alır mı abi 7.5 arı ya?
Ya biraz azıcık durun bence ileride ya. Şöyle bir kenarda böyle bir bekleyelim. İleride durun biraz da köşede.
Kardeşim ben 200'e çıkarken S2000 150'de arkaya atar.
Tabii o araba sadece drift arabası. Güvenmeyin o arabaya fazla.
Allah Ahmet abinin önüne kırıyor. <laughs> Ahmet abi ne diyor bunlar, yarışak mı ya?
Ya bilmiyorum, gelsinler. Gel polocu.
Gel gel.
Sen polocuyu al, ben golfü alayım. Gel golf, neredesin?
Gel bakalım icraatını görek.
Çık 2.60'a.
Gel 2 yapmış gel.
Dur lan önce onlar yarışsın sonra biz.
3.
Tamam bekle.
Dur.
Biz durak burada.
3 2 1.
Acaba kim alacak? Biz buradan göremiyoruz da. Gel yarışalım mı?
Hangisinin büyük acaba?
Git ötede oyna polocu.
Bitti mi yarış?
Saldım ben.
O zaman biz hadi başlıyoruz.
Hadi.
Sıfırdan mı başlıyoruz?
Bu arada yani fazla konuşma ya.
Buradan başlayacak gel biz.
Bence zorlarsam alırım haberin olsun ha.
Gel arkaya.
Geliyoruz bekle.
Tam böyle iyi.
Bak ya.
Hadi.
Kuruldun mu?
Kuruldum hadi.
Rüzgar kaybolunca.
Bir dön bakayım ya. Bir ver hakkını şurada bir daha ya.
Araba bayıldı. Arkamda toz oldun arkamda.
Ya biz bence bunların bir aklını alalım ya. Baştan bir çıkaralım biz bunları.
Kalkışta değil uzunda alırım kardeş.
Kalkışta aldım mesela. Saldım ben arabayı.
Kaçta gidiyorsun şu an?
Şu an 60'a 60'a düştüm.
Araban kaç vites?
6.
Benimki yedi kardeşim.
Ahmet abi gibi başımız gitmiş galiba, bizi tınlamamışlar.
Biz arkada yarışıyorduk.
Ya ne yapayım, Polo'nun eline verdim ya.
Abi ben de golfü verdim.
Allah Allah. Pek emin olma ya.
Bir de 2'de 80.
Bir de Polo ile ben mi yarışmazsam yarışsam ya?
Benim arabam kalkışta kötüydü ya.
Gel gel.
Ondan.
Benim de aynı yani.
Böyle bir 360.
Ama sen
360 60.
kardeş sen sıfırdan kalkmadın ama. <laughs> Sen 60 kalktın.
Gel ya biz bir sıfırda kalkalım ya Deva Bey.
Ne diyor burada virajda mı alalım?
Arabanıza çok güveniyorsunuz ya.
Ara virajda mı yapalım?
Yok yok, ileride ileride.
Tamam gel gel.
Çok güveniyorsun sen arabana.
Ahmet abi bir de ben de 60 kalksın.
Şöyle bir el freni atayım ben ya.
Yani bak 3'te sarıyor araba. Düşün.
Hadi arkandayım, bassana.
Ara gaz vereyim az da. Şekli yerin gelsin.
Şöyle bir el freni. Yok gelmez.
Gel.
Gel gel. Gel.
Abi yiyoruz mu bunu?
Hadi.
Ahmet abi geliyorum.
Hı.
2'de 60 kullan.
Hadi.
2'de 60 yak ya. Lan dur. Dur dur dur.
Hadi Bora sen kalk ya.
Araba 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 bir destek almış ya.
Hadi Bora. 3.
3, 2, 1. C2'da sizi çekiyorum. <clears throat>
Hadi. Hadi.
S2000 deldi.
Adamda turbo var ya.
Ara gaz veriyorum abi sana vites atarken.
Ben de bak stok ya.
Hiçbir şey yok. Saldım ben.
Gel abi sen de kalkak. Sıfırdan değil. Kaçta kalkak?
2.80. <clears throat>
2.80.
İstiyorsan 2.60 da olur.
Burada bekleyek ya.
Kuruldum.
Bekle.
Acaba kim alacak?
3, 2, 1.
Şöyle bir el freni yapayım ben şurada ya.
Bence S2000 alır sence?
Dur da etrafına döneyim Polocu.
Emre alır ya. Emre yer ya, gel gel. Kim aldı?
Ben aldım.
Ya.
Ahmetcan abi geliyor. Abi şov yaptım biraz bunlara ya.
İşte böyle alırlar aklınızı.
Dedim ben arabanın kalkışı.
<laughs>
Dedim ben arabanın kalkışı kötü diye.
Ya.
Ben seni geçtim ama.
Hadi video çekme yerine gidelim, bitirelim videomuzu.
Tamam. Sen de sıfırdan kalktık, o yüzden geçtik.
Sonra yayında oynayalım.
Ben bir el freni patlatayım ya. Şöyle.
Şimdi Ahmet abi geçeyimdir ben.
Ahmet abi Ahmet abiyle 2'de 80 yaptık. Ben aldım.
Tamam ben senin 2'den 80'ini de alırım.
Kapışak para kardeşim.
Allah. Ne kıstırdı ya.
Bora kardeşim patlamış.
Yok ya. Lastikler kabak ya dördü de. Yani tutmuyor yolu, biliyor musun?
Ya abi bu bara sataşıyorlar ya.
Şöyle bir
Şöyle geri çekelim, videomuzu bitirelim.
Lıt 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 lıt. Az daha patlıyorduk.
Ben ileri gittim biraz da.
Polo bu ya, yanlış olmasın.
Dur geliyorum.
Çin markası değil.
Son bir kez şov yapmam yok mu abi? Eskimin hakkını vereyim mi son bir kez?
Gel gel şurada bitirek. Gelin gelin.
Geliyorum abi. Dur ters yanaştım.
Emre girsen.
Arabalar soğusun biraz ya. Kapatak da motorları.
Arkadaşlar geldiğiniz için hepinizin eline ayağına teşekkür ederim, beni kırmadınız.
Bir şey değil abi.
Ne demek abi?
Ne demek abim, bizim için de bir şerefti.
Eyvallah. Bu ikinci videomuz arkadaşlar.
Aynen.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.